Türk polisi atasının izinde, milletinin hizmetindedir.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, kamu kurum ve kuruluşlarının kıymetli amirleri, beyefendiler, hanımefendiler, değerli ortacalılar ve sevgili meslektaşlarım. Bugün Türk halkının sevgi ve güvenini kazanmış demokratik hukuk devletinin Atatürk ilke ve inkılaplarının ve laik Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı olan Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmişinci kuruluş yıl dönümü törenimizde sizleri de görmekten büyük gurur ve mutluluk duyduğumuzu belirterek hepinize hoş geldiniz diyor, en içten saygılarımı arz ediyorum. Türk Polis Teşkilatı'nın tarihine kısaca göz atacak olursak, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra gerek Osmanlı başkentinde gerekse illerde iç güvenlik hizmetleri birçok makam ve kişilere bağlı olarak yürütülmekteydi. Sultan Abdülmecit döneminde örgütlenme açısından ve uygulamadaki bu karışıklığı ortadan kaldırmak amacıyla on Nisan bin sekiz yüz kırk beşte yayınlanan Polis Nizamnamesi ile İstanbul'da ilk defa polis adıyla bir teşkilat kurulmuştur. Kurulduğu günden bugüne şanla şerefle yazdığı bir maziyi geride bırakmış olan teşkilatımız yüz yetmişinci kuruluş yılına girerken sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, dünyadaki saygın yerini almış olmanın haklı gururunu taşımaktadır. Türk polisi çağdaş ülkelerin kullandığı araç, gereç ve yöntemleri kullanmayı kendine amaç edinmiş, dünyada ortaya çıkan gelişmelere paralel olarak milletimizin değişen beklentilerine cevap vermek için sürekli kendini yenilemiştir. Emniyet Teşkilatı toplumda huzuru ve düzeni sağlama, vatandaşın can ve mal güvenliğini koruma, kanunun hakimiyetini ve devlet otoritesini sağlama, suçu oluşmadan önce önleme, olay yeri inceleme ve delilleri toplayarak suçun oluşumundan sonra olayların faillerini belirleme ve yakalamada şüphelilerin adli mercilere sevki gibi çok önemli ve hayati görevleri üstlenmiştir. Tüm bu hizmetleri yerine getirirken hukukun üstünlüğünü daima gözeten, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı Türk polisi olarak Türk milletinin bağımsızlığını ve ülkenin bölünmez bütünlüğünü, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak temel amacımızdır.
Değerli Ortacalılar, polisimizin görevini ifa ederken göstermiş olduğu başarılarda en büyük pay şüphesiz sizlerindir. Huzur ve güven ortamını sizlerden aldığımız destekle sağladık ve yine sizden alacağımız destekle huzur ortamını devam ettireceğiz. Bu mutlu günümüzde devletimiz ve milletimizin selameti uğruna hayatlarını feda eden, başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm gazilerimizin ve şehitlerimizin aziz hatıralarını rahmetle anarken geride kalan dul ve yetimlerine şükranlarımızı belirtir, emekli ve gazilerimizi minnetle anar, halen görevde olan teşkilat mensuplarımıza ve ailelerine görevlerinde sağlık, başarılar ve mutluluklar diler, saygılarımı sunarım.
Polis insan haklarının teminatıdır. Polislik kutsal bir meslek, şerefli bir topluluktur.
Polis deyince gece gündüz devriyede, halk vatan güvende, çocuklar sevgiyle, huzurla bakar polise. Bu vatana polis olmak şerefli bir taç olur. Vatanı korumak huzura kalkan olur. Polis adı anıldığında hırsız dolandırıcı kaybolur, huzur ve güvenlik polislerle korunur. Hep söyledik adını, düşürmedik dilimizden. Dökersin kanını, vatan için hiç düşünmeden sen. Önce arabanın sesi gelir uzaklardan. Sonra kırmızı mavi ışığını görürüm. Uzaklarda bile olsam huzurunu hissederim. Polis deyince güneş doğar üzerimize. Kara duman çöker hain düşman üstüne. Üniformanızdaki mavilik saflık ve temizlik sembolü. Yüzünüzdeki ışıltı güvenin timsali. Polis deyince gözyaşları diner, herkes mutlu günlere gözlerini açar.
Mitte, minnettarız polis amca. Pes etmeden ins- uğraşırsın insanlarla, onursuz insanları kovalarsın. Limanları denetlersin, insanları sorgularsın. Sensiz olmaz polis amca. Ansızın yakalarsın kötüleri, mutlu edersin iyileri. Cezasız bırakmazsın hak edenleri, adalet adındır polis amca. Savunursun iyileri candan, ederler sana sonsuz millet. Nefret etmez kimse senden, sever seni tüm halk kalpten.
İsterim ben de senin gibi olmak, zaman benim demez, etmezsin bencillik. Onur sanadır, şan sana, şöhret sana, lakin yetmez bunlar sana. Mavidir rengin senin, tıpkı gökyüzü gibi, aşktır senin mesleğin bir muamma. Zaman seni etki, eskitemez seni polis amca.
Sen de gel, sen ver istersen.